Çimen Günay-Erkol benim adım. Ben Özyeğin Üniversitesi Sosyal Bilimler Fakültesi'nde öğretim üyesiyim. Akademik hayatım biraz çalkantılı ve hakikaten disiplinler arası. Çünkü bir mühendis olarak mezun oldum Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden. Ama mühendisliği bir meslek olarak stajlar dışında yapmadım. Yapamayacağımı da hissettim öğrenciyken. Ben mezun olduğum sene Bilkent Üniversitesi bir burslu yüksek lisans programını hayata geçirmişti Türk Edebiyatı alanında. Alanında ilk bir programdı bu. Ve seçerek öğrenci aldılar. Bu öğrencilerden, seçilen şanslı öğrencilerden biri olarak ben de edebiyata bir geçiş yaptım. Yurt dışına doktora için gittim. Doktoramı bitirdikten sonra da Özyeğin Üniversitesi'nin kuruluşuyla beraber işe başladım. Dolayısıyla aslında doktoramı aldığım 2008 yılından beri Özyeğin'de ders veriyorum. Böyle biraz bir sahadan diğerine geçişle anlatabilirim maceramı. Bazen, yani şimdi ben erkeklik üzerine çalışıyorum aslında. Toplumsal cinsiyet daha geniş bir konu. Özel olarak erkeklik çalışıyorum. Bir mühendis olarak belki pek çok erkek öğrenciyle bir arada okuyan az sayıdaki kadın öğrencilerden biri olmanın etkisi vardır. Erkekliği bir konu olarak, incelenebilir bir konu olarak görmemde. Ama onun dışında ben edebiyata geçtiğimde bu yüksek lisans programının kurucusu olan hocalarımızın ilgileri de biraz belirledi. Programa yön veren ilgileri. Edebiyatın tarihle ve siyaset bilimiyle iç içeliğini çok önemseyen hocalardı bizim hocalarımız. Dolayısıyla benim ilgi alanlarımı da belirleyen şeyler bunlar oldu aslında. Bizde siyaset biliminin ilgisini çeken pek çok konunun edebiyatta da aslında tezahürlerini görüyoruz. Kimi zaman çok daha açıklıkla tartışılabildiğini görüyoruz edebiyatta. Çok konuşamadığımız bazı konuların. Dolayısıyla bunlara ilgi duyarak başladım aslında. Konuşulamayan, daha az dikkate alınan bazı konuların edebiyatta nasıl karşımıza çıktığı ile ilgili bir merakım oluştu. Bunların üzerine gitmeye karar verdim. Tanıklık edebiyatı buradan doğdu. Özyeğin Üniversitesi her şeyi en iyi yapmak isteyen insanlarla etrafımı dolu görüyorum. Bu her zaman bir şeyde en iyi olmaya çalışmanız anlamına geliyor. Ortak bir tartışma ortamı sunduğu için, paylaşım yapmayı kolaylaştırdığı için bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bir akademik ortam olarak özgürlükçülüğün önemli bir unsur olduğunu düşünüyorum Özyeğin Üniversitesi'nde. Ama hepimizin sonuçta farklı alanlarda çalışsak bile aynı işi yapıyoruz. Hem gençleri yetiştirmeye çalışıyoruz, hem araştırma yapmaya çalışıyoruz. Araştırma da meraktan beslenen bir şey. Merakımızı besleyen bir ortam olduğunu düşünüyorum burada. En değer verdiğim şey bu. Ders vermek benim için ne ifade ediyor? Ben öğretmen bir aileden geliyorum. Benim babam öğretmen. Babam matematikçi, annem istatistikçi. Dolayısıyla biraz böyle matematik seven bir ailede büyüdüm ben.
Bizim her zaman merakımız beslendi. Dolayısıyla aslında öğretmenliğimi şekillendiren şeyin ben de bu olduğunu düşünüyorum. Yani bir konuda bu insanların sınıf içerisinde benimle beraber orada öğrenmek için erken saatte bir araya gelmiş insanların bir şeyi merak ediyor olmaları lazım. O merakın peşinden gitmek için onları cesaretlendirmem gerekiyor. Buradan yola çıkıyorum. Bu bir eğitim felsefesi. Herhangi bir dala da uygulanabilir. Yani çünkü her alanda merak etmenizi bekler öğretmenler. Ama hani her öğrencinin farklı bir hikayesi var. Onları o farklı yöntemlerle dersin içine çekmeye çalışıyorum. Özyeğin Üniversitesi'nde de öğrenciyle beni karşı karşıya getiren ortamın özgürlükçü olması, düşünmeye, araştırmaya, merak etmeye sevk ediyor olması burada önemli bir avantaj sağlıyor hepimize. Şimdi en beğendiğiniz deyince seçmesi biraz zor. Bir ebeveyne en sevdiğiniz çocuk demek gibi bir şey o. Pek çok uluslararası çalışmada, projede bulundum. En sonuncusundan bahsetmek isterim çünkü biraz yakıcı bir meseleye temas eden bir şey, üzerinde çalıştığım şey. Countering Gender Backlash diye bir program bu. Pek çok farklı ülkeden katılımcının olduğu bir araştırma projesi. Aslında toplumsal cinsiyete ilişkin bir takım hani ileriye doğru gittiğini düşündüğümüz uygulamaların yarattığı tepki ve çeşitli ülkelerde karşılaştığı tepkiyle ilgili bir araştırma. Dolayısıyla biz bu konuda eğitmenler olarak yan yana gelip çeşitli ortamlarda insanlar nasıl tepki gösteriyor, nasıl tepkilerle bu yeni dünya şekilleniyor bunu araştırıyoruz. Bunun önemli olduğunu hem görüyorum hem öğrencilerimde de fark ediyorum. Gençlerin çok dijital dünyada fazlaca vakit geçirdiği bir zamandayız. Dolayısıyla aslında dijital dünyada işte birini çok incitmeyeceğini düşündüğümüz bir sözün öylesine söylenebildiği bir zamandayız. Ama aslında kimi ifadeler karşımızdaki için incitici, yaralayıcı, ötekileştirici olabiliyor örneğin. Bizim için görünmezleşen, bunlar kolaylaşan, gündelik hayata çok sızan şeyler ama karşıdaki için ne anlama geldiğini düşünemeyebiliyoruz. Bu çalışmanın içine girip bunun bir parçası olduktan sonra fark ettim ki ben de aslında her an karşımıza çıkabilecek meselelerin içindeyiz. Yani bu ötekileştirme pratiğini pek çok yerde görüyoruz. Öğrencilerimin de farkındalıkla hareket ettiğini gördüm. Dolayısıyla onlara ben bunu geçirebildiğimi düşünüyorum. Aslında araştırmayla eğitim her zaman çok iyi birleştirilemeyebiliyor. Yani laboratuvarda araştırmanızı yapıp sonra eğitim için bir başka konuya dönebiliyorsunuz. Ama bu proje özelinde ben araştırmayı buradaki öğretme serüvenimle de birleştirebildiğimi düşünüyorum. Burada da insanlara, genç insanlara, dijital dünyada çok aktif olan insanlara aslında bu dijital dünyadaki işte seçtiğimiz sözlerin ne anlama gelebileceği, o yankı odaları meselesini oturduk tartıştık. Bu konuda güzel geri bildirimler aldım pek çok öğrencimden. Bu anlamda en önemli katkıyı bu projeyle yaptığımızı düşünüyorum. Benim bir cevabım var ama daha güzel cevabı öğrenciler verir aslında. Hani bu ders sizi nasıl değiştirdiği onlara sormak lazım. Ama benim mezunlardan da, öğrencilerden de çok sık duyduğum şeylerden bir tanesi, sonuçta yani lise eğitiminin bize verdiği bir düşünme pratiği var. Üniversite bazen bunun devamını sağlıyor, bazen de tam tersi şeyler bekleyebiliyor gençlerden. Orada bir kafa karışıklığı oluyor.
Dolayısıyla benim genellikle öğrencilerimden duyduğum, hiç böyle düşünmemiştik dedikleri bazı konuların buradaki derslerde karşılarına çıktığını söylüyorlar. Bu da bizim galiba hani yenilikçi bir şeyler yaptığımızı, bunu yapmayı başardığımızı, onlarda bir merak uyandırabildiğimizi ya da hani bazı konularda düşündüğünden daha farklı bakma şekilleri de olabileceğini fark ettirdiğimizi düşündürüyor bana. Uluslararası projelerde, aslında uluslararası olmak zorunda değil, ulusal projelerde de bir araştırma projesinde bizimle beraber çalışan öğrencilerin kazandığı en büyük bence kazanım, bir beceri demeyeceğim çünkü bu beceri bence onlarda zaten var. Yani herkese zaten grup çalışması yapmak, kendisinden farklı düşünen insanlarla bir araya gelmek bir beceri olarak var ama biz bu becerinin biraz daha iyileştirilmesi üzerine bir şeyler söyleyebiliriz belki bugün. Çünkü uygulamalı olarak bir projede, bir araştırma projesinde hocalarıyla beraber çalışan öğrencilerde ben bu becerinin çok iyi şekilde geliştiğini görüyorum. Yani araştırmacılarla birlikte hareket ederek belli bir konuyu öğrenmek, çalışmak, o konu hakkında üretmek bambaşka bir ufuk açıyor onlara. En önemli bulduğum şey bu becerinin bir yandan da empatiyle birlikte geliştirilmesi. Çünkü farklı alanlardan gelen insanlarla aynı grupta olmak, benzer bir çalışma içerisinde olmak, işte o farklı perspektiften bakarak onların nasıl düşündüğünü düşünebilmek, bu öğrencileri çok farklı şekillerde zenginleştiriyor. Bence araştırmaya katılan öğrenciler bunu kendileri fark ediyorlar. Bizim açımızdan da araştırmayı yürüten, planlayan, buna dair işte hani içerideki o mekaniği ayarlayan insanlar için de aslında oraya bir öğrenme dizaynı yerleştirmiş oluyoruz biz de. Bu konuyu hiç bilmeyen, sıfırdan bilen genç bir insan için orada bir grup çalışmasından ibaret gibi görünen bir şey olabilir ama bir konuyu hiç bilmeyen biriyle çok iyi bilen araştırmacıların aynı yerde birbirleriyle iletişim kurması anlamına geliyor. Biz de gençlerden öğreniyoruz çoğu noktada. Bazen bir işin çok içerisinde olduğunuzda, onun matematiğini, mekaniğini çok iyi bildiğinizi düşündüğünüzde bazı şeyleri çok ön kabullerle yapıyor da olabiliyorsunuz. Ama biri bir şey söylüyor, bu konuda hiçbir bilgisi olmayan bir şey söylüyor biri ve siz diyorsunuz ki ya ben bunu böyle düşünmemiştim, hani aslında hiç böyle bakmamıştım ya da yıllardır biz bu işi böyle yapıyoruz, hiç burada durup sorgulamamıştık, bu böyle olmasa olur mu diye diyorsunuz. Bu da bir farkındalık. Bu da bizim için böyle uyandırıcı bir farkındalık olabiliyor. Bunlar evet haklısınız, bir yandan farklı alanlar ama <laughs> bir yandan da hani futbol asla sadece futbol değildir diye bir laf var ya, edebiyat da asla sadece edebiyat değildir. Onun içerisinde sizin kültürel çalışmalar ya da toplumsal cinsiyet eşitliği ya da eşitsizliği dediğiniz pek çok konu karakterler arasında geçen günlük diyaloglardan da yakalanabilecek şeyler. Dolayısıyla benim edebiyat çalışmaları denen alanda uğraştığım her metin aslında dünyadaki bir takım temel problemlerle ilgili bir yerlere götürebiliyor bizi. Buradaki iç içeliği görmek öğrenciyi çok zenginleştiren bir şey. Bir yandan da metnin içinden dışına çıkıp aslında o metnin nasıl kurulduğunu, hangi tarihsel bağlamda, hangi tarihsel ve politik bağlamda kurulduğunu görebilmesi çok önemli. Dolayısıyla aslında etrafının farkına varmasına yardımcı oluyor edebiyat. Okuyan herkesin, sadece öğrencilerin değil, edebiyatı okuyan herkesin.
Gençler akademisyen olmak isterlerse bir kere merakın peşinden giderek akademisyen olunuyor zaten. Ama bir yandan da merak etmekten hiç vazgeçmeyecekleri bir yol kurmaları gerekecek kendilerine. Burada dediğim gibi bazen yani farklı alanlara kaymanız, farklı alanlarla işbirliği içerisinde çalışmanız gerekebiliyor. Ben örneğin edebiyatçıyım ama biraz önce size örnek olarak verdiğim proje direkt olarak edebiyatla ilgili bir proje değil aslında. Bir insanın dili nasıl kullandığı, dijital ortamlarda dili nasıl kullandığı üzerine bir proje. Bambaşka şekillerde karşınıza çıkabiliyor, adapte olmanız gerekiyor. Problemi iyi anlayabilmek için galiba en önemli şeylerden biri de bu merak ve adaptasyon. Bu ikisi konusunda becerilerini geliştirebiliyorlarsa, kendilerini de bu konuda zorlamayı göze alıyorlarsa bence en önemli şey o biraz. Kolay bir şey değil akademi ama hiçbir meslek kolay değil. Dolayısıyla zorlanmayı göze alarak girmelerini tavsiye edebilirim. Bir de gençlerin tavsiyeye ihtiyacı var mı? Ona da çok emin olmadığımı da söyleyeyim. Böyle hani belli bir yaşın üstündeki insanlara tavsiyeniz nedir falan diye sorulur adetten. Teşekkür ediyorum <laughs> sorduğunuz için. Ama bence onlar kendi yollarını çizmek için bu tavsiyelere hiç ihtiyaç duymadan da ilerleyebilirler. Yani bizi dinleyecekler belki ama belki eleştirmek için dinleyecekler. Yani hani bu tavsiyeleri duyduk, teşekkür ederiz ama tam tersini yapıyoruz demeleri de mümkün ve belki bu bizi geliştiren şeyin biraz da bu olduğunun da farkına varmak lazım. Yani ben tavsiyeleri pek dinlemedim. Tavsiyeleri dinleseydim mühendistim şu anda. Dinlemedim.